Merhaba arkadaşlar, Cube World serimizin yedinci bölümü sanırım. yedinci bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi kasılmamız gerekiyor ki şu güzelim asayı alabilelim. Takabilelim yani. Şimdi nasıl kasılabiliriz? Önce şu köyden bir çıkalım. Kasmıyor sanırım artık, iyi. Render bittiği için. Yani şunu kesebiliriz artık. Yani niye kesemiyoruz ya? Hala şehirdeymiş. Aha, bunlar ne? Ne olduğu belli olmayan yaratıklar. Düz koşuluyor. Keserim ben bunları. Her şeyde Rogue için çıkıyor. Ya Rogue dediğimiz şey okçu. Sanırım. Ya şunu da alalım. Oh, bunu da ekleriz. dokuz nokta dokuz damage olur. Ama bir tane daha bulsak on damage yapacağız ya. Yalnız köyün adını tam anlayamadım. Warrior toprakları mı yoksa Yarrior toprakları mı? Bir dakika, oyunda Y harfi nasıl çıkıyor? V harfi Warrior topraklarıymış. Lan hepiniz, ha, bunlar kaç kez çıkıyor? Hava çok güzel. Anladım. Şurada ilginç bir şey mi gördüm? Tavus kuşu.
Bir saattir kasıyorum, hala X P'm aynı. Daha üç dakika olmuş. Ha, şu ogre'yi kesemeyiz. Ee, yaklaşmayalım bloğuna. Şöyle geçelim. Ya hiçbir şey yok. Ha, şunu keselim. Ben de ben de ben de. Ha. Al işte ya. Ölün lan. Ya biraz da bana sal. Aa, formül. Ya Rogue formülünü ne yapayım? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Tüküren yaratık. Bu ne lan? Ya sal biraz da biz de level atlayalım. Aa, aa. Za. Sal onu, sal onu. Al atma. Bak. Çok kötü olacak ha. O değil de yalnız sağdaki şeyi fark etmişsinizdir. Defeat the ruler at the Lugokor Golu yazıyor. Şu an Lugokor Golu'dayız. Map'ten de görebildiğiniz gibi. Burada bir kral var. Yani nasıl desem. Bir kral var yani şurada. O kralı bizden öldürmemizi istiyor. Bu oyundaki küçük görevlerden. Öldürdüğümüzde e, boss'u yani öldürdüğümüzde yani bize faydalı itemler falan çıkıyor. Ama daha iki levelim. Boss'un tek atacağını bildiğim için gitmeyeceğim. Ben biraz daha kasılayım. Istakoz saldırıyor lan. Yengeçmiş.
Bu bölümde inşallah level atlayacağız. Aa, kurt. Keserim lan. Kesemeyim. Kesemiyorum. Soğan giy. Şöyle sersem atabilir miyim? Atamadım. Soğanı attım. Şu soğan gili keseyim bari. Bu skill çok işe yarıyor ya. Bir daha basayım. Canım iyice dolsun. Soğan gili keseceğim. Kestim. Kurt da ölüyor lan. Skill style'a. Kurdu öldürürsem iyi X P gelir bana. dokuz X P. Çünkü ezik olduğum için kurda karşı. Bir daha basalım skill'i. Neyse gerek kalmadı, yanlışlıkla kek yedim. Tamamdır. Skill çok işe yarıyor, yoksa şimdi ölmüştüm. Ateş büyücüsünden güzel bence. Bulmak çok da bir işe yaramaz. Güzel asamız olacak zaten yakında. Yes, on damage yapabileceğiz. Yes be, on damage yapacağım. Bunu. Yengeç iki tane. Vur lan bir. Oha, on nokta bir damage. Of, on nokta iki damage, iki tane çıktı. Bir yandan da hesaplıyorum ha. Ha, bunlara karşı ölürüz. Ama ben şansımı deneyeceğim. Vuramadım ki lan. Ölürüm ama olsun. Saldıracağım ben gene de. Basma lan işte. Öldün sen, öldün. Oha, kesiyorum. Skill'i bas. Adam olun lan, ben büyücüyüm. Sen de büyücüsün de sen ateş büyücüsün.
Kestim lan hepsini. Aa, arı. Arıyı da keselim. Her önümüze gelen her şeyi keselim güçlü olanları. Kasılmamız lazım çünkü. Arı kardeş güçlü çıktı. Oh yes, yedi X P geldi. Ya bizdenmiş bunlar. Yürüyün gidin lan. Hadi çok az kaldı level atlamamıza. Heh. Damage'ini arttırırız. Şunu da alalım. Şurada bir yatalım biz. Tamamdır. Bu bölüm, ben bu bölümde üç level olurum arkadaş. Ama diğer bölümde diğer silah kullanmaya geçeriz. Yani büyüleri falan basarız. Oha! Cennetine geldik Lob'un. İki tane düştü. Seni kesebilir miyiz? Yok, kesemeyiz. Ee, bu arada Cube World bitmeyen bir oyun değil. Tüm görevleri bitirdiğinizde bitiyor. Burada e, Cube World'ün kanalımda şunu alayım. Yaklaşık olarak elli bölüm bile kaplayabilir. Onu söyleyeyim. Yani bayağı bölüm kaplayacağını belirtiyor. Oyunu bitirmek gibi bir amacım yok aslında. Ama olabilir.
Aha inekler. İnekleri keselim bari. Level atlayalım. Dört tane inek var. Oo, bir sürü inek var. Kes kes inekler bol. Al. Bu skill'i keşfettiğim çok iyi oldu. Şimdi inekleri rahatça kesebilirim skillim sayesinde. Önce bir şu fullensin. Tamam, şimdi şöyle bir çakayım ben. Tamam, bir daha fullensin. Can basayım. Yes! üç level oldu. Yes! Yes! Ve demir kalkan geldi. Tabii kalkanı biz giyemiyoruz. Yes! Yes! Dıt dırı dın dırı dın. Ne biçim bir asa bu lan? Evet, bir sonraki bölümümüzde köye falan gideceğiz işte. Ee, sekiz tane tahta kütüğümüz var. sekiz tane sekiz demek. Ee, dokuz nokta sekize sekiz on nokta altı demek yapacağız silahımızı inşallah. Bir dakika, ben bir şu ineklere karşı bakmak istiyorum. Oha. Eski, eskisinden yüz kat daha fazla damage yapıyor. Ve inek öldü. Hiç can basmadan ineği kesebiliyorum. Peki kendime can basmamda etkisi var mı? Daha fazla can basıyor sanki. Evet. Canım çok daha hızlı doluyor. Ve bunu daha geliştireceğiz biz. Daha on bile olmadı yani, düşünün. Canımı fullleyip öyle bitireyim bu videoyu bu arada. Bas işte şu skill'i. Ee, evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.